Herkese merhaba. Bugün dünyaca ünlü ve ödüllü Kempinski Otel Barbaros'un bünyesinde bulunan yaz boyu kiralamaya uygun olan rezidansımızın çekimlerini gerçekleştirmek üzere buraya geldik. Yalıçiftlik bölgesi Milas Bodrum Havalimanı'na 40 kilometre, Bodrum merkeze ise 14 kilometre mesafede konumlanıyor. Mavi ile yeşilin buluştuğu bir koyda 600 metre sahil şeridine sahip olan proje içerisinde otel konsepti ve rezidanslar size çok keyifli anlar yaşatacak. Barbaros Valley sakinleri Kempinski Otel'in tüm olanaklarından faydalanabiliyor. Açık kapalı yüzme havuzu, hamam, fitness, sauna, restoran gibi birçok hizmeti burada alabiliyorlar. Servis hizmetini kullanarak tesiste dilediğiniz yerlere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Yeşil alana ve peyzaja oldukça önem verilmiş olan projenin de sahili inanılmaz güzel. Kempinski Barbaros Valley'de denize sıfır konumda ve kapanmaz deniz manzarasına hakim olan 3+1 lüks rezidansımızın balkonundayız. Şimdi birlikte bu evimizin iç detaylarına bakabiliriz. Aracınızı otoparka park ettikten sonra buggy hizmetini kullanarak evinize ulaşım sağlıyorsunuz. Şimdi evimizin detaylarına bakabiliriz. Hoş geldiniz. Dubleks yapıda olan evimiz 3+1, 180 metrekare, 3 banyo, ayrıca bir misafir WC'sinden oluşuyor.
Giriş katta salon, açık plan bir mutfak, bir balkon ve bir misafir WC'si bulunuyor. Yaz boyu kiralamalarınızda konforlu zaman geçirebileceğiniz tüm ihtiyacınız olan eşyalar düşünülmüş ve evimizin içerisinde sizi bekliyor. Tercih edilen mobilyalar, kullanılan renkler ve duvarlarda gördüğümüz tablolar adeta ruhumuzu okşuyor. Evimizin salonundan hemen deniz manzaralı olan balkona çıkış yapıyoruz. Bodrum doğa ve dokusunu yansıtan bu çok şık döşenmiş balkonumuzda şahane zamanlar geçirebilirsiniz. Dubleks yapıda olan evimizin üst katını gördüğümüze göre şimdi alt katta bulunan her biri ebeveyn banyolu 3 yatak odamıza bakabiliriz. Deniz manzarasına sahip olan yatak odalarımızdan bir tanesi. Kendi içerisinde banyosu mevcut. Aynı zamanda buradan çok keyifli bir bahçeye çıkış yapıyorsunuz.
Koridorun devamında bulunan ebeveyn banyolu iki yatak odamızı görebiliriz. Bodrum Yalıçiftlik'te denize sıfır konumda mavi ile yeşilin tadına doyacağınız deniz manzaralı 3+1 lüks rezidansımızın çekimlerini tamamladık. Yaz boyunca kiralama yapabilir ve çok keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için çok değerli. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.